Efendim, İsrail'de sokaklar karıştı dedik. Öte yandan zorunlu askerlik hizmetine karşı çıkan ultra ortodoks Yahudiler sokaklara çıkarak protesto gösterisi düzenledi. Gazze'de ateşkes görüşmeleri de çıkmaza girdi. Saldırıları devam eden İsrail, Lübnan'a da savaşı yayma girişimlerini sürdürüyor. Şimdi gündemin sıcak başlıklarını konuşacağız. Kırklareli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Muharrem Ekşi ile birlikte değerlendireceğiz. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım.
Şimdi ilk olarak şu sıcak gündemle, gelişmeyle başlayalım. Geçtiğimiz dakikalarda ekranlara getirdik. İsrail sokaklara adeta karıştı dedik. Neden? Ultra Ortodoks Yahudiler bu askerlik yasasına karşı çıkıyorlar. Biliyorsunuz onlar zaten muhaflardı. Aslına bakarsanız %12'likte bir kesme oluşturan Yahudilerden bahsediyoruz. Şimdi artık bu yeni yasayla birlikte onların da askerliğe gitmeleri onaylandı diyebiliriz. Ama tabii buna karşı çıkıyorlar. Neden karşı çıktıklarını aslında konuşmak lazım. Yani hem görünüşleriyle hem yaşam tarzlarıyla farklı bir kesim aslına bakarsanız İsrail içerisindeki, öyle değil mi? Nasıl bir yaşam tarzları var? Biraz ondan bahsetmek isterim.
Tabii genelde İsrail kamuoyu homojen bir toplum olarak bilinir. Halbuki homojen değil toplum. Özellikle Netanyahu'nun 7 Ekim'den itibaren başlattığı Gazze Savaşı ve ardından Gazze'de hedeflerine ulaşamayan Netanyahu hükümeti savaşı bütün Orta Doğu'ya, sadece Lübnan'a değil İran'a kadar uzatmayı hedefleyen bir strateji izliyor. Öyle ki geçen hafta, bu hafta pazartesiden itibaren Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken bir mekik diplomasi yapıyor. Katar'da ateşkes görüşmeleri var. Netanyahu'yu ateşkese zorluyor ama bir türlü bunda başarılı olamıyor ve nitekim bu ateşkesi sağlayamadan ülkesine geri dönmek durumunda kaldı. Şunu ortaya koymak lazım. Bugünkü toplumsal gösterilerin temeli, kökeni aslında Netanyahu hükümetinin öncelikle hükümette, yönetimde bir savaş kabinesi kurdu. Şimdi ise toplumun bütün kesimlerini askerileştirmek istiyor. Yani savaşı sadece hükümetten ibaret değil, kendi toplumunu da askerileştirerek nasıl savaş kabinesi kurduysa bir savaş toplumu, savaş içinde yaşayan bir toplum inşa etmek üzere bu ultra ortodoks dedikleri Yahudilerin içerisinde aşırı dindar denilen, onlara göre işte tahrif edilmiş Tevrat'a göre yaşamlarını vakfeden insanlar. Bunların bir kısmı Amerika'da da söz konusu, New York'ta da ve İsrail toplumunda da söz konusu. Ama Netanyahu hükümeti Dışarıda savaşı genişletip hükümette savaş kabinesini bu sefer topluma da yayıyor. Bunun şöyle bir olumlu etkisi Gazze Savaşı için olabilir. Toplum içinde dedik ya, İsrail toplumu homojen değil. Belli bir kesimi var, savaş karşıtı, barış yanlısı bir kamuoyu var. Bir kesimi var, Netanyahu hükümetini çok zorlayan ve Batı'da da özellikle Amerika'da da yankısı bulunan İsrailli rehinelerin kurtarılması yönünde baskı oluşturan bir kamuoyu var. Bir kesim de var, azınlık da olsa Netanyahu'nun arkasında barış karşıtı diyebileceğimiz bir toplum kesimi de var. Netanyahu'nun Gazze'deki savaşı uzatması ve Gazze'de hedeflerine ulaşamaması, ülke içinde kamuoyuna da bu savaşın yansıması, savaşın toplumu derinden etkilemesinin tezahürlerini görüyoruz. Eğer bu ultra ortodoksların azınlık %12 ama bunların bir önemli özelliği sadece din konusunda değil, çok Orta Doğu'da Batılıların Müslümanlar için söylediği o kökten dinci, radikal dediğimiz kesim de bunlar. Eğer bu toplum kesimiyle İsrailli rehinelerin teslim edilmesini isteyen kesim ve üçüncü olarak da barış yanlısı kesim birleşip bir toplumsal hareket oluşursa bu savaş kabinesi kuran Netanyahu hükümetini çok zor durumda bırakır ve Netanyahu içeriye ağırlık vermek durumunda kalmakla birlikte Amerika'ya karşı direnci de azalır ki bu hafta yapılan Katar'daki görüşmelerde mekik diplomasi izleyen Amerikan Dışişleri Bakanı Tel Aviv'e gelerek Netanyahu'yla da görüştü.
Evet.
Bir anlamda ateşkese zorladı ama başarılı olmadan ülkesine döndü. Yani burada Amerika-İsrail ilişkilerine de baktığımızda Amerika her istediğini de İsrail'e yaptıramıyor. Bunun tarihsel bir örneğini vermek gerekirse mesela 1967 6 Gün Savaşı'nda İsrail Amerikan gemisini vurmuştu mesela. Stratejik çıkarları aleyhine Amerika davranabildiğinde bile Amerika'ya saldırabilen bir İsrail'den bahsediyoruz.
Evet.
Netanyahu'ya baktığımızda ve hükümetine aşırı sağcı dediğimiz tam bir savaş kabinesi kurmuş durumdalar. Ve bu kabinenin bu gösteriler, bugünkü gösteriler topluma yansımalarını görüyoruz. Ve bu durumda ya hükümet geri adım atacak, bu kararı geri çekecek ya da göstericiler dediğim gibi üç kesim birleşirse hükümeti geri adım attırabilir. Ama bunun olumlu yansıması Gazze'ye de olabilir ve ateşkese Netanyahu daha kırılgan hale gelebilir diyebiliriz.
Şimdi tabii hocam aslına bakarsanız bir önceki dilimde de konuştuk, değerlendirdik. Yani askere gitmek istemeyen bir kesim, zaten onlar bu savaşa da karşı çıkan da bir kesim aslına bakarsanız. Biz konuşmuştuk bunu daha önce. Şimdi bu savaşın yaşanmasını İsrail içerisinde de istemeyen bir taraf var. Onlar da bu Ortodoks Yahudiler. Şimdi bunlar askere gitmek istemiyor. Zorla askere götürülürse aslında yani inanmadıkları bir şey uğruna nasıl savaşacaklar ki aslında fiziksel güçleri de çok yeterli değil sanki, yani öyle görünüyor. Bunu da konuşmak isterim sizinle. Nasıl değerlendirirsiniz?
Zaten daha önceki haberlerde de İsrail ordusu içerisindeki askerlerin de savaşmak istemediğine dair yayınlar yapılmıştı, hatırlarsınız.
Evet.
Evet, askerde fiziksel güç önemli ama burada asıl olan İsrail ordusu için konuştuğumuzda askeri teknoloji burada ön plana çıkıyor. Yoksa İsrail özellikle Netanyahu hükümeti düzenli bir orduyla savaşmıyor. Şu anda mesela Gazze'de Hamas'la, Lübnan'da Hizbullah'la savaşıyor. Bu Hamas, Hizbullah'a baktığınızda aslında bunlar bir toplumsal hareket olarak çıkmış. Ülkedeki siyasi seçimlere girmiş bir parti. Yani düzenli bir orduyla savaşmıyor. Bunun içinde uzun süre askeri eğitim almış askerlere ihtiyacı yok İsrail'in.
Evet.
Zaten savaş makinesi çok güçlü. Amerika'dan istemediği kadar askeri silah teçhizatı söz konusu.
Ama hocam şöyle denir ya, savaşlar için şöyle denir ya, savaş karadan kazanılır.
Buradaki esas gaye Netanyahu toplumu askerileştirmek. Toplumu askerileştirmek.
Hani havadan bombalama tamam devam ediyor. Ciddi bir bombalama var zaten Amerika'nın da gönderdiği savaş uçaklarıyla birlikte ama hep şöyle denir ya, yani savaş karada kazanılır aslına bakarsanız. Yani o askeri gücün olması olmazsa eğer yani savaş kazanılamaz da denir aslında. Siz katılır mısınız bu görüşe?
Eğer karşınızda düzenli bir ordu varsa en nihayetinde kara ordusunun da devreye girmesi lazım.
Tabii.
İsrail'in Arap devletleriyle savaşına baktığınızda hava, kara, deniz üçünü de birlikte kullandığını görürsünüz. Esas düzenli orduyla devletten devlete yapılan savaş böyle. Buradaki savaş yeni savaş biçimi dediğimiz, hibrit dediğimiz vekil güçleri üzerinden yürütülen ya da bizim Türkiye'de PKK ile mücadelemizde Türk ordusunun çok alışkın olduğu, hatta dünya orduları içerisinde ilk üçte yer alan gerilla savaş biçimi söz konusu. Dolayısıyla burada esas mesele bu %12'lik dediğiniz gibi fiziksel olarak askerlik eğitimine bile zayıf düşen bu kişilerdeki esas gayesi Netanyahu'nun daha büyük. Yani toplumu askerileştirmek istiyor. Sadece hükümette bir savaş kabinesi kurmakla yetinmiyor. Çünkü eğer toplumu da askerileştirirseniz o zaman bir bölgenizde çatışma rejimi kurarsınız. Çatışmadan beslenen bir devlet haline gelirsiniz ki Netanyahu bunu istiyor. Çünkü çatışma eğer yerleşirse ve bir çatışma rejimi bölgede kurulursa hem dünyaya ve basın açıklamasında da Netanyahu yapmıştı. Ben dünyadaki bütün teröristlerle çatışıyorum, etrafım beni kabul etmeyenlerle dolu diyerek aslında kendi siyasi iktidarını da uzatıyor. Savaşına da meşruiyet doğurmaya çalışıyor kendi açısından tabii. Dolayısıyla buradaki esas mesele bu 1 milyon civarındaki %12'lik kesim, radikal, dinci, ultra ortodoks denen kesimlerin orduya alınıp askeri gücünü artırma değil, toplumu askerileştirme. Çünkü toplum içinde savaş uzadıkça savaş karşıtları artıyor. Çünkü İsrail'i ne diyoruz? Durdurabilecek iki güç var. Bir, Amerika, iki, kendi toplumu. İşte şu anda toplumu da bu savaştan derinden etkilenmeye başlamış durumda. Toplumu da aslında genel çoğunluğu bu savaşın artık nihayete ermesini istiyor ve Amerika Birleşik Devletleri de en azından İsrail'in çıkarları lehine geçici de olsa bir ateşkes istiyor ve Netanyahu hükümetini aşırı sağcı, savaşçı Netanyahu hükümetini aslında ateşkese zorluyor.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Kırklareli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Muharrem Ekşi bizlerle birlikteydi. Tabii İsrail'de yaşanan gelişmeleri sokaklar karıştı, ekranlara da geliyor. O başlıkları konuşmuş olduk. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.